Kardeş. Sıçtım ağzına. <laughs> Daha ne geleceğim diye uğraşıyorsun ya.
Sıkıştım sıkıştım.
Geçir. Geçir. Görmedi lan. <laughs> Gördü.
Ölüyorum.
Ne bağırıyorsun oğlum? Ölüyorsun lan sonuçta.
Bağırma lan milletin içinde!
Ve de paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Na ovwu vuẹn vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹwẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
Lanet olsun bu aşka.
We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky, little Einstein.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Sky atıyoruz. SkyGiant'ta I Am Stone Challenge yapıyoruz. Ve de paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu yanımda e, az var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen şöyle odunları toplayayım arkadaşlar. Odunum bugün. Hadi bakalım nasıl olacak. Toplayayım.
Direkt iki tane diamond kazdım, çıkan sete bak.
Hemen toparlıyorum şöyle set yapayım. İnşallah hemen ölmeyiz ya. Bak ne yapalım biliyorum, bir iki kere trolleyelim millet, sonra gidelim adamları yok edelim. Ama bir iki kere rahat trolleyelim adamları. Tamam, yirmi bir tane.
Hep güzel yok ki böyle senin skininde
Şöyle, hop.
şey çıkmıyor oradan.
Balta bulduk hadi. Hop, seti buldum neredeyse ben. Hadi chestplate çık bir de. Akıllı çıktı, bu da iyi.
Ben full set oldum ayakkabı hariç.
Tamam. Benim ayakkabı falan var. Ee, yol için biraz para lazım. Şunu kır. Tamam. Şunu biraz yemek. Şunu biraz.
Ben hiç gold kırmadım lan.
Ben gold şunları kırıyorum ben ya arada. Tamam. Buyur. Para var mı? Yok, gözükmüyor. Ha var. Tamam, şu anda oldu. Paramız oldu. Tamam. Şöyle şöyle.
O sonunda diamond kazma iki saattir yavaş kazıp duruyorum ya.
Şunu at. Şunu şöyle koy. Hadi gel.
Biliyorum. Şu kolu kazayım.
Hadi hızlı hızlı gidelim de. Target yemeyelim.
Dur şuradan bırak alıyorum hemen.
Arkadaşlar bu challenge'ı kimseden görmedim. Ee, baktım herkes Egg varsa Sky varsa falan yapıyor. Ben de e, SkyGiant'ta neden olmasın dedim. SkyGiant'ta olması sebebi bayağı çıkmıyor. Hacker falan var yani burada. Şimdi ben pembelerin, bak Magenta'nın oradayım ben.
Tamam.
Bu sen misin lan? Biz hangi takımız? Gel gel. Sen Magenta çek buraya gel.
Geliyorum. Full set çıkardım yine.
Buradayım ben. Önümden geçirsen adamları, dur şurayı kır. Kıramıyorum.
Sen ne? Ben niye seni göremiyorum ya?
Kör müsün sen?
Ha buradasın.
Hadi adam çeksene buraya. Önümde kapış.
Vur iki üç tane vur. Vur onları.
Jitter baba.
Vur ona, vur vur vur. Gelen var mı diye bakıyorum. Gelen gelin. Biri geliyor. Yok gelmiyor gelmiyor, vur. Geliyor. Kaç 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 geldi, kaç kaç gel bana doğru, kaç kaç.
Kim kim?
La kaç, adam geldi, kaç.
Aa, dur dur. Kaçıyorum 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 kaçıyorum.
Bana getir, bana getir. Ha buradayım. Önümden geçir, tamam mı? Getir. Geçiyorlar.
Geçti geçti, görmedi. Görmedi.
Gördü gördü. Biri gördü.
Ölüyorum ölüyorum.
Ne bağırıyorsun oğlum? Ölüyorsun lan sonuçta. Ha, sıçacak ağzına.
Bilmiyorum.
Ha gel kardeş. Ha, sıçtım ağzına. <laughs> Daha ne geleceğim diye uğraşıyorsun ya.
Sıkıştım sıkıştım. Allah.
Nerede bu adam? Tamam, ilkini yediler de ikinci yemedi adam ya. Güzel oldu. Allah düşürdüm.
Biz ne oldu zaten? Murat. Yürü git lan.
Biz yeşil değiliz değil mi? Ben yeşile gidiyorum.
Adam, ben base'de base'i koruyorum. Adam da alacak bize. Allah akbar.
Ben de yeşil gidiyorum, biraz vurayım.
Kestim.
Ha yeşile bayağı vuracağım ya.
Yeşilliysen ben de geliyorum oraya. Hah, gördüm, gördüm seni.
Şu anda yeşile bayağı vuruyoruz ya. Adamlar yok hala.
Gördüm seni. Sen yeşili bitir, ben de magenta'ya gideyim madem.
Daha troll yapamadan oyun bitiyor lan. Adamlar bir gelsin.
Bir şey olmaz.
Nerede bu? Tamam tamam, bekle bekle.
Orada.
O magenta'ya troll yapacağız, bekle.
Bize git, bize git. Ben adamları yok ediyorum, bize git.
Ya adamları niye bitiriyorsun sen çılgın? Bize git diye bir de emir veriyorsun.
Ne yapayım? Ben adamları da alıyorum. Geliyorum ben bizim odaya. Bir... E bize vuran kimse yok.
Nerede? Tamam ben demedim ki var diye. Arkanda magenta var bak. Magenta var, bekle.
Gördün mü ne yaptım?
Ge- getirse getir bir getir. Buraya getir, buraya. Arkanı dön, kaç bana doğru. Kaç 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 kaç. Düşme ama.
Allah'ım ya. Çok kötü olmuş. Oyunu bitirmemiz lazımdı bak.
Ha bu bizmişiz lan.
Ha. Evet. Şunu uzaklaştıramam buradan. İçine girince şey oluyor. Vuramıyoruz adamı.
Öyle vaziyetin. Adama bak ya.
Seni yakıyordum yanlışlıkla.
Getirsene buraya, getir bak. Şuraya bizim şeyin önüne getir bak.
Tamam.
Hadi getir getir.
Ne alayım?
Önümden geçir bak.
Neredeler? Ananın.
Hadi geçir önümden bak.
Gel gel gel. Geliyor geliyor geliyor.
Geçir önümden, tahtanın orada shift basıyor. Önümden geçir bak. Geçir. Görmedi lan. <laughs> Vay görmedi. Biraz daha geçir.
Attım.
At. Diğerini getir bu sefer.
Attım attım.
Diğerini getir bu sefer.
Gel dostum. Geliyor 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 geliyor.
Bakalım bu görebilecek mi?
Gel gel gel.
Getir bak. Bak gelsin gelsin.
Gel.
Görmedi lan. Üstümde kapışıyorsunuz. Ben de geliyorum dur.
Git git git. Öl öl. Öldür onu.
Aha gitmedi. Gitmedi.
Öldüm ben.
Gitti.
Eyvah. Magenta ile aramızda bir tane fark şey, şey var. Yüzde bir var.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz derken sıçtı ağzıma. Helal.
Bir de taş sword'um ya.
At onu, at oraya. At aşağı aşağı at. Niye taş kılıç oynuyorsun sen? O ara ekledin ha. Kime şekil yapıyorsunuz lan siz?
Ben bir diamond sword alayım. Yalnız İngilizcem çok mükemmel. Taş sword. Bak. Hem Türkçe hem İngilizce. Şöyle ben bir
Tam birini atıyoruz da diğeri ölmüyor ya. Ben de vurayım.
tam bayağı bir yayla ok da aldım. Tamam, onları oklayacağım bundan sonra.
Gitti. Tamam tamam.
Gelin bakayım. Sword'umu da aldım. Dur getiriyorum. Geldi. Eyvah bize gidiyor. İşte bu.
Bu da gitti.
Tamam gel bitirelim bence artık.
Tamam bitiririz, dur dur, eğlenceli oluyor dur. Bak bak şuraya gireceğim ben. Tamam bak şu şeyin arkasındayım. Bak getir buraya.
Senin üstünde üstünde niye wanted yazıyor?
Adam getirdi. Görmedi. Üstümde, yanımda, önümden geçsenize, önümden bir daha geçin. Önümden bir daha geçin. Adam push çıktı ya.
Ya öldüm öldüm.
Adam bize itmeye çalışıyor. Bayağı troll yaptı ki.
Aha. Hayır. Ya vuruyor vuruyor.
Ben de vuruyorum, ben de vuruyorum, ben de. Hadi bitir bitir.
Öldürdüm onu.
Bitirdim bunları.
Hadi bitir.
Ha bit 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 bit.
G G G G.
Ha C C. İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, benim ee, e, I Am Stone Challenge'ın da sonuna geldik. Güzel bir challenge oldu arkadaşlar. iki üç kere Magenta ile uğraştık falan, trolledik, e, gördüler falan. Ama güzel bir video oldu. Her neyse, devam için aşağıdan like atmayı, kanalıma değilseniz abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Azin kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay.
Şemmame, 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 buke, dotmame, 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 buke.